Evet, konuşalım vlogumla.
Ve bu şekilde. Ha, vlogumla konuşalım. Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Ben
Evet.
ne konuşuyorsun vloglarında? Ben izledim hepsini tabii ki de. Biliyorum ne konuştuğunu ama.
Ama bu vlog konsepti mi ne? Şimdi bu vlogda onlarla da hiç konuşmadım bu arada.
Aynen. Hı.
Açılış da olmuş oldu.
Tamam.
3 gün. Bugün de cuma, cumartesi ve pazarı vloglayacağım. Öyle bir vlog işte. Hafta sonumsu vlog.
Hafta sonu vlog.
Ama dolu dolu bir hafta sonumsu vlog olacak.
Ne yapacaksın hafta?
Pazar sendeyim.
Aa, doğru.
<laughs> Haberin olsun.
O zaman buradan bir...
Neyse dur, ben şeyden bahsedeyim. Ya bugün derse geldik. Arada da işte bir saat boşluğum var benim. Sen gideceksin herhalde. Yani senin başka boş dersin yok değil mi?
Senin ne zaman? Benim başka dersim.
1.30'da.
Tamam.
1.30'da dersim var. O sırada da hatta ders çalışırım diye eşyalarımı getirdim. Ama derste Ece ile karşılaştık. Ben sanıyorum ki Ece gelmeyecek. Yani karşılaştık dediğimiz normalde zaten hep birlikteyiz ama sanıyorum ki Ece gelmeyecek.
Ben de sanıyorum ki Nehir gel.
O da sanıyormuş ki ben gelmeyeceğim. Sonra biz birbirimizi bulunca hemen dersten attık kendimizi, dedik ki kahve içmeliyiz. Değil mi? Evet, o yüzden evet.
Kahve cheers.
Bir saate çıkacağız. Şimdi o yüzden hemen hazırlanmam lazım. Saçlarım da ıslak. Saçlarımı kurutacağım, yapacağım, makyaj yapacağım. Ojelerimi sürdüm. Böyle kahverengi sürdüm. Şöyle de bir şey giyeceğim. Yeşil saten bir gömlek giyeceğim. Böyle. Annemle babamla gidiyorum bu arada dışarı. Böyle bir yemek mi diyeyim, müzikli bir şeye gideceğiz işte. O yüzden hemen hazırlanacağım şimdi acil. Makyajla başlayacağım. Burada yapacağım makyajımı. Bence okey ya. Hazırım. Sadece tepemdeki tarağı çıkartmak kaldı. Onun haricinde hazırım. Böyle bir gömleğim var. Ha bir de küpe seçeceğim. Ha bir de çanta seçeceğim. İki tane çanta seçeneğim var. Bir saniye. Biri böyle goldlu bir şey. Bu arada altımda siyah bir etek var. Biri böyle goldlu bir şey. Hani kolyem, takılarım falan gold olduğu için uyar gibi düşündüm. Aa, bunu seçtim şu an. Şu an seçtim, tamam. <laughs> Ondan sonra ama bu kadar eşyam mı? Bu kadar eşyam dediğim 15 tane falan gloss'u <laughs> nasıl sığdıracağım bunu bilmiyorum. Size de şey oluyor mu kızlar? Mesela zaten bir tane o gün bir tane renk gloss sürmüşsünüz değil mi? Yanında mesela onu taşı. Hayır, yanımda 15 tane daha taşıyorum. Ama sadece bir tanesini kullanıyorum. Yine de o 15'i taşıyorum. Ay bu arada başımdaki de komik gözüküyorum ya. Dur çıkartayım. Olmuş gibi de. Şöyle yapsam. Çok mu kalkmış? Ya düşecek zaten. O yüzden problem yok da. Bence ben hiç ellemeyeyim buna. Çünkü zaten düşecek. Şu an düşmeden böyle. Heh. Küpe seçeceğim. Ama zaten kolyem fazlasıyla şatafatlı olduğu için minik bir şey mi seçsem ya da bilmiyorum. Bakacağız. Çantam. <laughs> Tamam, kapanırsa okey. Fazladan zarar gelmez. Heh, tamam, kapandı. Okey. Küpe bakalım. Nasıl bir şey takmalıyım onu da bilmiyorum ki. Hiç gözümle canlandıramıyorum şu an. Nasıl uygun bir küpe olur. Şu okey mi acaba? Sanki fena olmadı gibi. <laughs> Bunu mu taksam ya? Nasıl? Ne takayım ya küpe? Aa, şöyle bir şey. Bu da olmaz. Minik halka mı taksam? Şöyle. Daha mı hoş gözükür? Ay şöyle bir şey mi taksam? Bunlar güzel gözüküyor miniklere. Olmadı mı? Sanki parlaklı bir şey olmalı gibi ama. Hangisi ya? Seçemiyorum. Herkese sorduktan sonra <laughs> karar verdim. Bunu seçtik. Yani daha doğrusu oy birliği oldu ama ben bunu seçeceğim şu an. Hop böyleyim. Umarım doğru seçimi yapmışımdır. Yani sanki gold daha mı iyiydi ama. Aman aman. <laughs> Bence ikisi de olmuştu zaten. O yüzden sorun yok. Böyleyim. Hazırım. Çıkacağız şimdi. Çok heyecanlıyım ya.
Biz geldik.
Yolunu bırak da gel gönül bul affeder. Yolunu bırak kalbin. Masada üç beş yaklar. Allah'a ısmarladık. Tekrar tekrar en kötü geceniz, en kötü akşamınız böyle olsun. Görüşmek üzere.
Günaydın arkadaşlar. Yeni bir güne merhaba. Şimdi bugün cumartesi günlerden sabah aslında pilates dersim vardı ama sabah dizim çok ağrıyarak uyandım. Dizlerim çok ağrıyordu. Ve ben de zorlamak istemedim pilatese gidip. O yüzden o dersi iptal ettim. Ya normalde de aynı gün içerisinde iptal hani yapmıyorlardı. Ama sağ olsunlar yardımcı oldular dizlerim ağrıdığı için. Normalde de dizlerimde böyle sakatlık denilebilecek bir şey var gibimsi. O yüzden ben de zorlamak istemedim. O derse gitmedim. Onun haricinde saat de bu arada 2'ye geliyor. Benim günaydın dediğime bakmayın. Yeni de uyanmadım. İşte kahvaltı yaptım. Birazcık ajandamla uğraştım. Ajandamı doldurdum falan. Ondan sonra ne yaptım? Birkaç kıyafetler gelmişti. Onları kargoda denedim. Oraya fırlatmışım ama. Sonuç itibariyle saati 2 yaptım yanlışlıkla. Ya valla bugün yapmam gereken çok fazla şey var aslında ders anlamında. Bugünün temelde tek görevi ders çalışmak. Gerçekten birçok konuyu halletmem gerekiyor. Zaten yarın da bu vlog devam edecek diye planlamıştım. Çünkü yarın akşam da arkadaşımın doğum gününe gideceğim. Yarın da güzelce çalışmam gerekiyor. Çünkü haftaya vizelerim başlıyor ve çok sıkıştım.
Halledeceğim. Bir akşam sadece okulun kütüphanesine gitmeyi düşünüyorum. Bir tane zor bir konu var. Onu arkadaşımla birlikte bakarız gibi düşündük. Yani birlikte halledebiliriz gibimize geldi. Bilmiyorum ama benim için de aslında okulda çalışmak, kütüphanede çalışmak biraz güzel olabilir. Akşama doğru biraz evde çalışıp evde sıkıldığım anda da okula gitmeyi düşünüyorum. Şu anlık planım böyle. Saat 6 oldu. Evden çıkıyorum artık. Okula gideceğim ders çalışmak için. Evde bugün yapacaklarımı yaptım aslında. Fizik çalışmaktı hedefim. Fizik çalıştım. Onu hallettim. Şimdi okula gideceğim. Biraz kendim çalışacağım. Sonra arkadaşımla birlikte çalışacağız. Okulda da endüstri çalışacağım. Şimdi hemen çıkıyorum. Bütün özgüvenimle şu an burada tripodumu kurdum. Tripodumdan çekiyorum. Çok gerici.
Niye gerildim ya?
Ama sorun yok. 3-5 insan var diyeceğim de gerçi bayağı da çalışan var.
Çok dolu.
Etraf dolu. Saat de 9 oldu. Saat 9'a geliyor ama etraf gerçekten dolu.
Ve bir cumartesi akşamı.
İnsanlar çalışıyor. Aynen bugün cumartesi üstelik.
Hani hafta içi değil.
Evet.
Tabii olmalı.
Biz de çalışamadık. <laughs>
Evet, çalışı olmadı. Olmadı.
Çalışamadık ama canlar sağ olsun. Birlikte oturup.
Evet.
Yani bu arada çalışamadık dediğim oturup kaytarmadık.
Evet. En az evet.
Çalışmaya çok çalıştık.
Ama olmadı.
En son Dilek'e dedim ki mola mı versek? O da dedi ki hayır devam edeceğiz. 5 dakika sonra dönüp bana böyle yaptı.
<laughs> Ama açıklama yapıyorum.
Sadece baktı ve ben anladım. Dedim gidelim biz eve.
Açıklama yapıyorum.
<laughs>
Sabah ders çalıştım.
Evet.
Matematik 202'ye çalıştım.
Onun bugün sınavı vardı.
Bugün sınavım vardı. Öğlen İngilizce dersim vardı.
Ve dersi vardı aynen.
Ve ben ders çalıştım bugün. Full çalıştım. <laughs>
Neyse.
Öyle olur yani.
Bir ara halledeceğiz halletmemiz gerekenleri.
Sağlık olsun. Halledeceğiz.
Ama şey yani sorun yok. Gerçekten sorun yok. Ama şu an biraz verimsizleşmeye başladığı noktada eve dağılalım dedik yine.
Aynen.
Zaten şey yani beni videolarımda ev harici gözlüklü görüyorsanız bilin ki zor durumdayım. <laughs> Hani <laughs> zorlanıyorumdur derslerde.
Kurtarın bizi. İmdat.
Ve şu an yani gözlüklü modumdayım. Siz anlayın.
Öyle.
Öyle yani. Şimdi bir an önce evimize gidelim.
Aynen.
Sıcak sıcak. Ve dondum ben ya.
Evet.
Bugün böyle üşüyeceğimi düşünmemiştim.
Evet, bugün bayağı soğudu aslında hava artık.
Üşüdüm.
Bir şeyler giymek lazım.
Eve gitmek istiyorum.
Aynen.
Öyle dur, çalıştığımız ortamı da şöyle göstereyim. Şöyle mükemmel bir ortam.
Çalışmak için aslında böyle bir odalar var. Odaya rezervasyon yaptırıyoruz. Ay çok şey oldu.
Hı. Heh.
Rezervasyon yaptırıyoruz. Biz de girdik, rezervasyon yaptırdık. Ama pazartesiye yaptırmış.
Hayır, bir de bir şey söyleyeceğim. Pazartesi de değil.
Pazartesi değil mi? Değil mi?
Biz geçmiş güne yaptırmışız. 27 Ekim.
Ekim mi dedi?
27 Ekim aynen.
Ciddi misin ya?
Yani bizim okulun sisteminde çok pis bir sıkıntı var.
Geçmiş güne nasıl rezervasyon oldu?
Hani girdiğinde direkt 27 Ekim açıyor. Bir baktım ki 27 Ekim'e rezervasyon yaptım.
Adam çünkü bize böyle baktı.
Dilay Güner.
İsim emin misiniz?
Emin misiniz? Ben böyle evet eminim.
<laughs> Böyle bir rezervasyon yok yaptı.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Öyle yani.
Orada da ufak bir keyfimiz kaçtı çünkü.
Aynen.
Neyse bugün oldu. Canlarımız sağ olsun.
Olmadı. Aynen. Canım sağ olsun.
Kalk gidelim hadi.
Hadi gidiyoruz.
Sorun değil.
Hadi bakalım.
<laughs> Arkadaşlar saat 2 oldu. Hala üstümü bile değiştirmedim. Yani eve geldiğimden beri ders çalışıyorum denilebilir. Yani sayılır. Çalıştım ders ama çok karışık çalıştım yani ne çalıştım diye sorarsanız. Böyle bir şeyde çalışıp ondan sıkıldığım an direkt bambaşka bir branşa geçtim. Karma karışık çalıştım gerçekten ama en azından birçok şeyde ilerlemiş oldum diye düşünüyorum. O yüzden sıkıntı yok. Ama daha fazla devam edemeyeceğim gibi çok yoruldum gerçekten. Yapmam gereken hala çok fazla şey var. Yani işin garipliği bu. Neyse yapacak bir şey yok. Yeni bir günde devam ederiz artık. Şimdi bugünlük bu kadar çünkü. Arkadaşlar bugün pazar ve ben hazırlandım. Arkadaşımın doğum gününe gidiyorum. Kayda değer yani ders anlamında hiçbir şey yapmadığım için bugün vloga sabah değil akşam 6'da başlamış oldum. Çünkü gerçekten çalışmak istemiyordum ve çalışmadım. Sadece azıcık birkaç böyle basit sayılabilecek konuları çalıştım. O da sırf boş oturmayayım diye. Şimdi doğum günü için hazırlandım. Bu şekilde böyle saten, balon kollu bir elbisem var. Saçımı da topuz yaptım. Sadece çok abartı hissettiğim için üzerime bir ceket alacağım. Böyle gideceğim. Orada çıkartırım. Bu şekildeyim. Topuklu giyecektim aslında ama gerçekten çok abartı hissediyorum. Yani çünkü yemeğe gideceğiz. Ama bu arada dress kodumuz siyahtı. Hepimizden siyah giyinmesini istedi. Bu yüzden siyah giyindim. Ama topuklu giymeyeceğim sanırım. Çünkü gerçekten çok abartmış gibi hissediyorum makyajımla, saçımla, başımla. Şimdi çıkıyorum. Saat 6. 7'de yemek yemeye gideceğiz. Önden gideyim istedim. Şimdi çıkacağım.
Biz geldik.
Tripodlu falan çok
Evet. Hatta ışığım da vardı. Şu an bunu yaksam mı? Utanacağım şimdi.
biraz.
Yaptık. Bu şekildeyiz. Çok heyecanlı.
Merhabalar. Biz geldik.
Ay çok heyecanlı.
Evet, doğum günü kızını bekliyoruz. Çok güzel bir yere geldik. Bize çok güzel, çok güzel bir yere rezervasyon yaptırmış. Çok da bence abartı değiliz, değil mi?
Bence de şu an çok mutluyum.
Okey, iyi ki siyah seçmiş.
Göz makyajım aşırı güzel olmuş.
Ya teşekkür ederim. <laughs> Size de göstereyim. Böyle, böyleyiz. Çok iyiyiz. Böyle. <laughs> Yani ne diyeceğimi de bilemedim şu an. <laughs> Hilal gelince konuşalım. <laughs> Arkadaşlar doğum günü kızımız geldi. <laughs> Uzun. Uzun, evet. Uzun.
Aynen.
Hepimiz de. Okey.
Aldım şuradan giyin.
Sen biliyorsun. <laughs> Biliyorsun biz
Baştan sayıyorum. Biraz dur.